Şimdi Fehmi abi ben bir şey söyleyeyim mi? Ee, bu kanal e, dünyada e, di, bilmiyorum da dünyayı bilmiyorum. E, Türkiye'de en çok izlenen kanal. E, benim ha, benim hanım benim hanım benim hanım e, komşuya gittiydi.
Uzayda uzayda da izleniyoruz.
Acaba ben bir e, ilan etsem de anahtar anahtarı eve bırak e, eve gittim, anahtar yok. Ekmek ekmek almaya çıktıydım.
Ya ismi, is, ismi ne, ismi ne yengenin?
E, üze, üzerime kartal.
Çıkıyor. Ne?
Üzerime kartal.
Üzeyim abla eve çabuk gel, adam dışarıda kaldı. Çocuk da geldi askerden kapıda.
Çünkü e, bu kanal komşunun orada da izleniyor. Bütün, bütün Türkiye'de izleniyor.
Komşunun adı ne?
Onun için e, e, komşunun adı e, komşunun adı bilmiyorum.
Komşunun adı ne? Komşunun adını unuttu. Nasıl, hangi nereye gittiğini bilmiyor musun sen şimdi?
E, komşuya gitti.
Hangi komşuya gitti?
E, Fa, Fa, e, Yusuf Fazlı. Yusuf Fazlıoğlu.
Yusuf Fazlıoğlu.
Yusuf.
<laughs> Bir bak bakayım evde misafir var mı?
Evet.
He? Şimdi sen oğlan askerden geldi. Sen buradasın.
Evet.
Evde kimse yok. Oğlan nereye gidecek?
E, o oğlanı eve götüreceğim ya.
Ya anahtar yok ya sende.
E, o, ya o zamana kadar gelir. Şimdi ilan ettik ya.
He, o zamana kadar gelir.
Şimdi şimdi söyledik ya. Şimdi telefonda kontur da yok.
O zaman...
E, sizin rast geldiğiniz iyi oldu.
Ben telefonu vereyim de arayayım ya.
Sizin rast geldiğiniz iyi oldu yani.
Ben telefonu vereyim de araya. Dışarıda kalmayasın ha.
Yok ben şaka diyorum.
Vallahi.
<laughs>
He. Demek öyle. Çocuk çocuk geldi. Askerliği bitti mi?
Askerliği bitti abi.
Komple iyi hadi.
E, askerliği bitti.
Gözün aydın.
Gözün gözümün aydı abi. Anlıyor musun?
Evet.
E, Allah e, bütün askerdeki e, evlatlara hayırlı tezkere nasip etsin Allah.
Vezirköprü'nün neresi? Hangi köyde?
Vezirköprü İncesu köyünden.
İncesu'da. Var mı köyde?
İncesu köyünden. İncesu köyünden e, muhtar var. Köyün muhtarı benim e, eniştem.
Evet.
E, Ahmet Dinç onbaşı benim e, bilmezin Samsun'u bütün Türkiye'ye, dünyaya tanıttın.
Allah razı olsun.
E, Allah senin ömrünü uzun etsin.
Cümlemiz inşallah.
Başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun.
E, ve Samsun kanalını e, güzel sesinle seslendiriyorsun, e, şenlendiriyorsun.
Estağfurullah.
Anlıyor musun? Senden çok memnunuz. Hep de e, dinliyoruz. Hep de dinliyoruz.
Allah Allah razı olsun.
Hep de dinliyoruz.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Esenler'deyiz.
Evet.
Biz şimdi yavaş yavaş Ahmet çayını işte Esenler'e gidelim. Otogara. Orada bizi e, arkadaş bekliyor.
İstersen semaver, e, semaver de var orada.
Sonrasında A arabaya geçseydin semaveri yaksaydık ya.
Semaver çayı yapalım.
Aa şuraya koysaydık ya. Sen anahtarı nasıl bulacaksın şimdi onu boş ver.
Ya şimdi <clears throat> ben anahtarı nasıl bulacağım? Ben anahtarı, bu anahtarı, bu anahtarı ben şimdi e, bu kanalı bütün Türkiye izlediği için, bütün Türkiye izlediği için telefonumda kontur da yok. Şimdi konturlu telefonda arasam olmayacak. Onu da Allah sizi rast getirdi bana. Ben de buradan, herkes izliyor ya bu kanalı. Onun için ben buradan şimdi hanımıma sesleniyorum. Ee, anahtarı yarım saat içinde kapının önüne getirsin. Heh.
İyi de, iyi de toprağım bu program Perşembe günü yayınlanacak. Sen ne kadar Perşembe?
Olsun, per, perşembe, perşembe, perşembe günü, perşembe günü olsun.
Perşembe güne kadar dışarıda.
Perşembe günü olsun.
Perşembe günü, Perşembe günü seyretse, Perşembe gün sen eve girersin muhtemelen böyle. Gördün Perşembe gün yengenin ismi neydi? Anahtarı en az Perşembe gün getirsin ya. Gözün aydın, Allah kavuşturmuş en azından, asker gelmiş. Tekrar.